Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başlarında bizleri izleyen cezaevindeki yoldaşlarımız, değerli halkımız. Ulusal Taşıt Sistemi, Tanıma Sistemi ile akaryakıt istasyonlarında rekabet eşitliğinin sağlanması ve kayıt dışı ekonominin önlenmesi amaçlanmaktadır. İlk olarak mükellefler üzerinden 31 Ocak 2025 tarihine kadar başvuru yapmaları ve sonrasında tüm araçlara uygulanması planlanan bir sistemden bahsediliyor. Bu sistemin uygulanması üzerinden tartışmayı bir kenara bırakarak maliyetin mükelleflere mal edilmesini tartışmak gerekiyor. Bu halk pandemi atlattı, deprem atlattı. Bu halk ekonomik kriz içinde, bu halk derin yoksulluk içinde, esnaf kan ağlıyor. İş yerleri giderlerini karşılamak için 40 takla atarken devlet maliyeti 5 TL olan bir çipi yaklaşık 3000 TL'ye mükellefe satmaya çalışarak bir rant kapısını aralamaktadır. İktidar birilerini zengin etme derdine düşmüştür. İçişleri Bakanlığı millete SMS yollayarak "Aman dolandırıcılara karşı uyanık olun" derken asıl dolandırıcılığı Maliye Bakanlığı'nın kendisi yapmaktadır. Elektrik faturalarını 1050 TL'den 2000 TL'ye yuvarlayanlar 5 TL'yi de ne yazık ki 2800 TL'ye yuvarlamaktadırlar. Artık bu işin cılkını çıkardınız. Varsa vergi kaybınız, ki vardır, gidin Cengiz, Limak, Kalyon, Kolin Holding'den çıkartın. Vergi kaybınızın nedeni yandaşlarınızın ödeyeceği vergiye çizgi çekmekten gelmektedir. Eskiden devlet mükellefin ortağıydı, şimdi ise patronu oldu. İYİ Parti grup önerisiyle bu durumu ulusal güvenlik açısından değerlendirmiş ama bu ülkenin en büyük ulusal sorunu yolsuzluk ve yoksulluktur. Bu ülkede doğmamış çocuğun bile neredeyse kişisel bilgileri çalınmış durumdadır. Bütün teknolojinin altyapısı yabancı firmalara ait. Cebimizdeki telefondan tutalım, bindiğimiz araca, evimizdeki eşyaya varıncaya kadar ne kalmış ki? Sen bilimi ve sanayiyi sadece bomba ve ölüm makinalarından ibaret görürsen, sen toplumsal yaşam alanlarını bir bir kısıp insanları üstü açık bir cezaevinde yaşamak zorunda bırakırsan, aydınların, bilim insanlarının çalışma ve yaşam koşullarını zorlaştırıp yurt dışına çıkmalarına neden olursan, 5 TL'lik bir çipi bile üretemeyecek bir duruma düşersin. Devletin kendi halkını bir gelir kaynağı olarak görmesi ve sömürmesi sanırım Türkiye dışında benzer örneği de yoktur. Bakanlığın mükellefleri koruyucu bir yerden yaklaşması gerekmektedir. Kaldı ki ticaretle uğraşmak kumar oynamaktan farksız bir duruma gelmiştir.
Bugünkü koşullarda işyerleri iflas etme ile etmeme arasında ince bir çizgide durmaktadırlar. Küçük ve orta ölçekli esnafın kısa vadede dar boğazdan çıkması için vergi borçlarının yapılandırılarak ödeme kolaylığı sağlanmalıdır. Uzun vadede de köklü ve sağlam adımlar atılarak üretim sektörü rahatlığa kavuşturulmalıdır. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.